Öykü Hocam.
Özgür Hocam, ben başlayayım isterseniz yine. Olur mu?
Tamam hocam. Tamam.
Tamam. Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Çalışma Ekonomisi ve Endüstri İlişkileri Bölümü Doktora Programı'ndan bugün sizlere biraz söz edeceğiz. Bu program oldukça yeni bir program. Geçen sene ilk defa öğrenci aldı ve öğrencilerimiz ders aşamalarını tamamladılar, yeterliliklerini bekliyorlar. Ama çok verimli geçen bir program oldu gerçekten. Öğrencilerimizin de katılımları çok yerinde, iyiydi. Bu sene de inşallah 2021-2022 eğitim öğretim yılında güz dönemiyle birlikte ve yeni öğrencilerimizle yeni bir döneme başlamayı umut ediyoruz. Başvuracak arkadaşlarımıza şimdiden başarılar diliyoruz. Bu sene 9 kişilik bir kontenjanımız var ve bir kişi de yabancı kontenjanı olmak üzere 10 kişilik bir kontenjan açıldı doktora programımızda. Tabii doktora programına başvurmak için yüksek lisans eğitimini tamamlamış öğrencilerimiz bu programa başvurabiliyorlar. ALES ve yabancı dil puanı olarak en az ALES'in eşit ağırlıklı kısmından 55 puan ve yabancı dil puanı olarak da YÖK'ün yaptığı sınavlarda ya da eşdeğer kabul ettiği sınavlardan 55 puanı alması adayın bekleniyor. Tabii bunun yanı sıra not ortalamasının eğer dörtlük sistemde ise 2.75, yüzlük sistemde ise 70 ve üzeri olması isteniyor. Ve başvuran adaylar bir bilim sınavına tabi tutuluyor. Bu bilim sınavında 70 puan ve üzeri alan adaylar kontenjana göre programa kabul ediliyorlar. Programımızda tabii bu artık doktora dediğimizde akademik hayatın en son aşamalarından bir tanesi. Yani artık akademisyenlik yolunda atılan ve dünya çapında da geçerli kabul edilen bir ünvan, doktor ünvanı. O yüzden doktora dersleri daha disiplinli, daha prensipli dersler, daha uzmanlık alanına hitap eden dersler diyelim. Bizim programımızda tabii doktora da iki dönemlik bir ders aşaması bulunuyor. Bu ders aşamalarında birinci dönemde bilimsel araştırma yöntemleri dersi zorunlu ders. Bunun yanı sıra öğrencilerimiz seçmeli dersler alıyorlar. Tabii bu seçmeli dersler arasında mesela Özgür Hocam'ın çalışma ilişkilerinde teorik gelişmeler dersi, yine Ali Şahin Örnek Hocamızın vereceği örgütsel psikoloji, Suat Uğur Hocamızın sosyal politikanın güncel sorunları dersi, Yine Bünyamin Bacak hocamızın toplu pazarlığın ekonomik analizi gibi dersler bulunuyor. İkinci dönemde ise öğrenciler seminer dışında yine seçmeli derslerden seçebiliyorlar. İki dönem sonunda bu ders aşamasını başarıyla geçirmiş olan arkadaşlar, başarıyla tamamlamış olan arkadaşlar yeterliliğe girmeye hak kazanıyorlar. Ve yeterlilik sınavına, hocam eğer yanlışsam beni düzeltin, 6 ay içerisinde yeterlilik sınavına hazırlanıp giriyorlar.
Evet hocam.
Yeterlilik nedir? Yeterlilik yani yine akademik hayatın en zor aşamalarından bir tanesi diyebiliriz yeterlilik sınavına. Niçin? Çünkü yeterlilikte alanla ilgili başarınız bir bilim sınavı ve akabinde de bir jüri tarafından alanla ilgili bilgileriniz ölçülüyor. Ve bu yeterlilik
Yazılı ve sözlü olarak.
Yazılı ve sözlü olarak, işte yazılıdan önce geçiyorsunuz, yazılı aşamasını başarıyla tamamlarsanız sözlüğe alınıyorsunuz ve bundan sonra ise doktora tezi yazıyorsunuz. Yani doktora dediğimiz süreç öyle birazcık zor bir süreç tabii ki. Öyle <laughs> kolay bir süreç değil. İnsanın ömründen bir nevi ömür gidiyor doktora, değil mi hocam?
Evet hocam, kesinlikle.
Yani böyle çok iyi çalışsanız 4 senede belki bitecek bir dönem ama yani şöyle bir 6 sene kadar falan süren bir dönem. Ama artık doktor ünvanını aldıktan sonra ne yapıyorsunuz? Bütün dünyada kullanacağınız bir ünvana ulaşmış oluyorsunuz ve akademik anlamda çok önemli bir aşamayı tamamlıyorsunuz. Bizim doktora programımız diğer programlarımızda da olduğu gibi yine çalışma hayatıyla ilgili, insan kaynaklarıyla ilgili, yine çalışma hayatına ilişkin hukuksal alanlarla ilgili, yani hukuksal işte çalışma hayatı ve ne diyelim insan kaynaklarıyla ya da işletmeyle ilgili alanlara yakın bir doktora programımız var. O yüzden öğrenciler kendilerini işte güncel olarak devamlı yenilemek durumunda kalıyor. Bir yandan da ne güzel bir şey, işte tam da bizim istediğimiz şey, doktora sürecinde kendinizi çok fazla bilgiyle donatabiliyorsunuz. Tam bir uzman haline gelebiliyorsunuz. Bunun yanı sıra tabii doktora dediğimizde artık sizden ortaya bir yeni bir şey koymanız, bir teori üretmeniz ya da alanda yeni bir yaklaşım geliştirmeniz bekleniyor. Bunu yapabilmek için de yine doktora programımızda bilimsel araştırma teknikleriyle ilgili bilgiye de erişebiliyorsunuz. Fakat bunun hepsi, yani bizden alabileceğiniz bilgilerin yanı sıra hepsine ilaveten kendi çalışmalarınız ve kendinize kattıklarınızla yola devam ediyorsunuz.
Hocam benim şimdi bu kadar söyleyeceklerim. Eklemek istediğiniz bir şey varsa ben sözü size bırakayım.
Çok teşekkür ederim hocam. Doktora sürecinde öncelikle aday arkadaşlara başarılar diliyorum. Bizim bölümümüz doktora programını iki dönem önce, bir yıl önce açtı. Şu anda öğrencilerimiz var. Devam ediyorlar. Hani isteyen aday arkadaşlar derslerle ilgili konularda onlara da danışabilirler. Hani isim falan gerekirse mutlaka benimle iletişime geçerlerse öğrenci arkadaşlarım da hani iletişim bilgilerini paylaşabiliriz. En azından bir iki tanesini rica ederiz. Onlar bilgi verirler diye tahmin ediyorum. Doktora programı maalesef pandemi sürecine denk geldi. O yüzden yüz yüze eğitim olmadı. Fakat yüz yüze eğitim olursa sanırım dersler hem Biga'da hem Çanakkale'de, değil mi hocam?
Evet, büyük ihtimalle o şekilde.
Büyük ihtimalle böyle yürütülecek.
Evet, yürütülecek.
Arkadaşlar. Hocalarımız alanında yetkin. Yani profesör hocalarımız, doçent, çok sayıda doktor öğretim üyesi arkadaşımız var. Alanla ilgili iş hukuku alanında, sosyal güvenlik, çalışma ekonomisi alanında Öykü Hocam, ben sosyal politika, bu alanlarda, endüstri ilişkileri alanında çalışmalar yürütüyorum. Bölümde tüm hocaların yayınlanmış makaleleri, kitapları var. Fakat az önceki toplantıda da bahsettiğim üzere uzmanlaşma noktasında önemli olan adayların kendi yaptıkları çalışmalar. Özellikle bu doktora yeterlilik sınavı dediğimiz süreçte alanla ilgili temel kaynakların yeniden çalışılması gerekiyor. Çünkü sınavda mutlaka bu konulardan çok sayıda soru geliyor. Önem taşıyor. Böyle böyle bir şekilde yetiştiriyoruz. Aday arkadaşları yetiştiriyoruz. Şimdi tabii neden doktora eğitimi yapıyor adaylar? Akademisyen olmak için. Doktora hani yüksek lisanstan sonra 4 yıllık bir program. En az 4 yıl sürüyor. Ve hani bunu göze alan, buna devam eden arkadaşlar akademisyen olmak istiyor. Günümüzde çok sayıda üniversite var Türkiye'de. Bölüm Çalışma Ekonomisi Endüstri İlişkileri bölümü de var. İş imkanları açısından hani akademisyenler için potansiyel olarak hani iş imkanı yüksek diyebiliriz. Doktorayı bitirdiğiniz zaman doktor öğretim üyesi olarak herhangi bir üniversitede açılan bir kadroya başvurma şansınız var arkadaşlar. Tabi bu çok önemli. Hani devlet kadrosu oluyor biliyorsunuz. Özel üniversitelerde de çalışabiliyorsunuz. Vakıf üniversitelerinde. Çanakkale 18 Mart Üniversitesi bir devlet üniversitesi. Diplomamız her yerde geçerli. Bologna sürecini tamamlamış bir üniversite olduğumuz için Avrupa'da da tanınıyor diplomamız. Hani doktora sonrası yurt dışı çalışmalar yapmak isteyen arkadaşlar için söylüyorum bunu. Diplomamız geçerli bir diploma. Burada ciddi bir eğitim vermeye çalışıyoruz. Ödevler oluyor, sınavlar oluyor. Tabii hani iyi karar vererek gelmek çok önemli. Onu anlatmaya çalışıyorum. Belirli bir disiplin çerçevesinde mümkün olan en iyi eğitimi vermeye çalışıyoruz. Ve bu eğitimi verdiğimizi de aday arkadaşlarda görmek istiyoruz. Yani mümkün olduğu kadar ölçmeye çalışıyoruz. Pandemi süreci hani böyle devam ederse yüz yüze eğitim başlayacak. Hani bu noktada ölçme değerlendirme noktasında daha etkin bir konuma geleceğimizi tahmin ediyorum. Arkadaşlara, aday arkadaşlara şimdiden başarılar diliyorum. Çok teşekkür ediyorum ben de.
Hocam teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz Uğur Bey.
Teşekkür ederiz Uğur Bey.
Emeğinize sağlık.
Sağ olun. Sizin de.
Tamamdır.